Yolun başındayken devam ediyor. Bu ara tercih dönemine doğru adım adım yaklaşırken ağırlıklı üniversiteleri konuşmaya başlamıştık ama şimdi bir geri adım atıyoruz. İyi bir üniversiteye gitmenin yolu aslında iyi bir liseden de geçiyor. Feyziye Mektepleri Vakfı CEO'su Sayın Profesör Doktor Nafiye Güneç Kıyak bizimle birlikte, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Genelde üniversite konuşurduk sizle ama şu anda bu sefer artık hani özel okulları konuşacağız.
Evet.
İyi bir lise seçmek nasıl olur? Velilere seslenmenizi isteyeceğim. Tekrar hoş geldiniz. Önce Feyziye Mektepleri Vakfı'ndan başlayalım. Biz son halkası olan Işık Üniversitesi'ni genelde konuşurduk ama biraz temelden tekrar böyle bir yapıyı hatırlatın bize, sonra özel okulları konuşmaya başlayalım lütfen.
Feyziye Mektepleri Vakfı çok köklü bir vakıf. Yani 130 yıl geriye, 129-130 yıl geriye giden bir geçmişi var. Türkiye'nin en eski vakıflarından birisi. Selanik kökenli, Selanik'te kurulmuş tabii Cumhuriyet öncesi 1885 yılında Selanik'teki Türk ailelerin bir araya gelerek o dönem çocuklarına daha iyi eğitim vermek amacıyla kurdukları okuldan bugüne geliyor. Orada Feyzi Sıbyan adıyla bir okul kuruluyor. Ardından tabii Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemi ama eğitime ara verilmiyor. Modern Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte İstanbul'a taşınılıyor. İstanbul'a gelişiyle birlikte tabii daha Selanik'teyken büyüyen, gelişen bir okullar zincirine dönüşüyor. Bugün geldiğimiz noktada 2015 4-6 kampüs, üniversiteyi de sayarsak 6 kampüste, okullar olarak 5 kampüste şu anda faaliyetini sürdürüyor.
Hepsi İstanbul'da mı? Farklı illerde var mı?
Şu anda tabii bir süreç izliyoruz. Yine Isparta Kule'de var. Erenköy'de gelişmiş bir kampüsümüz var. Orada da Fen Lisemiz var farklı olarak. Yine kampüslerimizde IB okullarımız var. Yani uluslararası diploma sunan sınıflarımız var. Dolayısıyla çok köklü bir vakfın ve köklü eğitimi olan kampüsleri ve okullara sahibiz.
Önümüzdeki dönemde algıladığım şu ki yatırımlar farklı farklı illerde de devam edecek mi ya da farklı konseptlerde? Neler olacak?
Konsept aynı. Yine Feyziye Mektepleri markası altında.
Hı hı.
İlk olarak Bursa'yı düşünüyoruz.
Hı hı.
Bursa'da fizibilite çalışmalarımız var. Ardından İzmir, Antalya planlarımız arasında.
Şimdi şöyle biraz çok da konuştuk bunu aslında. Ortam da bir karıştı. Dershaneler kapatılıyor. Sonra kimisi temel liselere dönüştü. Özel okul olanlar var aralarında ve veliler de bir kaygı yaşadı. Yani acaba özel okullar bu durumdan nasıl etkilenir? Temel liseler yeni bir şey, bir mezun verse onu mu görsek diye. Siz lise seçiminde olan velilere neler söylemek istersiniz? Okul seçerken nelere dikkat etmeliler?
Aslında şimdi özel okullara dönüşmesi aslında çok da iyi olur. Çünkü OECD ortalamalarında Özel okullaşma OECD ülkelerinde %15 dolayında. Bizde hala %3,5. Yani öğrenci bazında baktığımız zaman aslında tabii ki daha fazla olması lazım ve şu anda 17 milyon öğrencinin gittiği bir sistem içinde, burada açık öğretimi dışında tutuyorum, 450-500 bin kadar öğrenci özel sistemde okuyor, özel okullarda.
İşte dönüşümle birlikte galiba değil mi 7'lere, 6'lara 7'lere çıkması bekleniyor.
Bu aslında çok fazla bir rakam değil. Üniversite öncesi öğretim çok önemli ve bu zorunlu insan temel hakları arasında. Yani belki bilirsiniz bu 1948 yılında insan hak ve temel hürriyetleriyle ilgili evrensel bildirge yayınlandı. Bunun 26. maddesi insanın temel hakkı olduğunu söylüyor eğitimin ve bu eğitimin zorunlu olduğunu üniversite öncesi ve bunu mutlaka verilmesi gerektiği, ama üniversite için bu zorunluluk olmamakla birlikte bunun açık ve adil olarak herkese sunulması gerektiği yolunda insan temel hakkı var.
Eğitim hakkı.
Dolayısıyla bu üniversite öncesi dönem insanın kişiliğini ve özgürlüğünün gelişmesinde çok önemli bir dönem oluyor. Dolayısıyla okul seçimi de çok önemli ama
Sadece iyi bir üniversitenin kapısını aralamak anlamında değil aslında. Çok önemli söylediniz. Kendini tanıması, geliştirmesi, yatkınlığını, eğilimini bilmesi ve bunun neticesinde doğru seçim yapıp kendine güvenen bir birey olarak hem üniversiteyi okuması ve sonrasında yaşama atılması. O yüzden çok önemli.
gayet tabii. Zaten temel eğitimin amacı onu yaşama hazırlamak.
Evet.
Yani yaşamla zaten temel eğitimi bitiren birey aslında dışarıya çıktığı zaman yaşama, topluma entegre olabilmeli. Bir takım bilgi ve becerilerle donanmış olabilmeli. Üniversiteyi okusun ya da okumasın, kendini toplum içinde ifade edebilmeli.
Hı hı.
Karşılaştığı problemlere çözüm getirebilmeli.
Hı hı.
Temel eğitimin amacı bu aslında. Biraz da temel hak ve hürriyet olmasının ana nedenlerinden birisi bu.
Hı hı hı.
Yani dolayısıyla ben üniversite öncesi temel eğitimin her birey için özellikle çok önemli olduğunu düşünüyorum ve özel okulların fazlalaşması, devletin üzerinden bu yükün alınması ve daha çok, daha fazla kaynakla bireylere bu eğitimin sunulması anlamına gelir. O anlamda çok doğru olduğunu düşünüyorum. Özel okulların ya da özel dershanelerin okullara dönüşmesi o anlamda çok önemli.
Hı hı. Ama işte dediğim gibi velilerin bir seçim konusunda bu aslında söylediğimiz şeyler onlara şu becerileri kazandırsın dedik.
Hı.
Hani bu becerileri veriyor mu okul, vermiyor mu? Hani bunları sorgularken nasıl sorular sormalılar kendilerine? Yani şöyle bir beyaz kağıt alıp hani okula yakınlığı o bir kriter midir? Yani hangi kriterlere bakmaları gerekiyor? Ya da işte akademik kadro, İngilizce mi eğitim görecek? Yani bununla ilgili vurgulamak istediğiniz bir şeyler var mı?
Gayet tabii bir kere şöyle maalesef eğitim sisteminde okuldan okula değişen Farklılıklar var.
Hı hı.
Yani öğrenciye verilen, sunulan mesleki okullar var, ne bileyim başka türde liseler var ve özel okullar var beraberinde ve genel liseler var. Şimdi bunların her birinin öğrenciye sunduğu programlar farklı.
Hı hı.
Şimdi bizim sunduğumuz programlarda Feyziye Mektepleri Vakfı olarak İngilizce eğitim tabii temeli var. Eğer öğrenciye daha erken yaşlarda bir dil becerisi, bir dil öğretilmesi isteniyorsa, amaçlanıyorsa buna dikkat edilmeli.
Hı hı.
Artı bunun yanı sıra öğretmen başına düşen öğrenci sayısı da çok önemli.
Hı hı.
Çünkü öğretmenin veya eğitimcinin öğrenciyle daha çok ilgilenme olanağı var mı yok mu onu sorgulanmalı. Sınıflardaki öğrenci sayısı, sosyal imkanlar, eğitim altyapısı, laboratuvarları, mezunları, mezunlar ağı, eğitim geçmişi, aslında çok fazla kriter var. Yani bunların incelenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet, biraz da zor değil mi işleri aslında velilerin gitgide de yani biraz böyle seçenek temel liseler geldi vesaire. Bir sanki bir kafa karışıklığı var ama dediğiniz gibi bunu giderebilecek en iyi şey bu söylediğiniz kriterleri ortaya koyup tek tek bilgilenmek.
Tabii, tabii. Aslında çok zor değil yani.
Hı hı.
Bunları böyle, bu bir yaşam tarzı.
Hı hı.
Herkesin belli. Yani herkes aynı şeyi isteyecek diye bir olay yok. Fakat bunu belli kriterleri önüne koyduğu zaman çok rahatlıkla hangi okula gideceğini belirleyebilir diye düşünüyorum.
Ağırlıklı dersler nasıl geçer? Yani farklılıklar nedir eğitimde? Hani uygulamalı mı? Çünkü şu da çok önemli. Ne istiyorsunuz siz denildiğinde kimisi iyi bir üniversiteye girmek istiyorum, beni sınava hazırlasın diyor. Gerçekten lise sadece sınava hazırlama yeri olabilir mi bir öğrenciyi? Dediniz ya az önce, hayata hazırlıyor. Bunu yaparken nasıl geçiyor dersler?
Sınava hazırlanmak da bir anlamda hayata hazırlanmak. Yani baktığınız zaman tabii onu hazırlamalıyız.
Hı hı.
O da o hayatı, onun o yöne gidecek öğrenciye de akademik anlamda o altyapı verilmeli. Onun için lisenin öğrencinin gelişimini ve onun farklılıklarını görebilmeli. Ona göre işte sanat, spor ya da akademik yönde ona yön verebilmeli.
Hı.
Onun için belki velilerin veya öğrencilerini, çocuklarını verecek olan velilerin bu kriterlere de dikkat etmeleri gerekir.
Eğitim ortamları da değişmeye başlıyor mu? Mesela sizin okullarınızda nasıl? Yani hani böyle akıllı tahtalar vesaireler, işte tabletlerle yapılan eğitimler, bunlar mıdır? Hala asıl olan gerçekten eğitim kadrosu mudur? Yani eğitim ortamını hayata geçirecek olan hala öğretmen midir?
Altyapı evet önemli. Yatırım çok önemli. Ama her şey değil. Bu genelde farklılıkların %20'sini oluşturuyor.
Hmm.
Ama asıl olan eğitim kadrosu.
Evet.
Kesinlikle eğitim kadrosu. Öğretmenin ya da ona eğitim veren, öğretim veren kadroların iyi olması %80'ini oluşturuyor.
Çok etkili aslında bu söylediğiniz.
Çok etkili, çok.
Hani 80-20 ilkesine göre de baktığımızda bunu da yani bir yandan da hayatımızda iz bırakan kaç tane de öğretmen var.
<laughs> Doğru.
Yani çok değerli.
Hepimizin vardır.
Ama eğitimin hangi kademesinde çıktı acaba?
Hepimizin.
Yani hani mutlaka üniversiteye gidene kadar etkilendiğimiz, kimisi ilkokul öğretmeni olabiliyor, kimisi lisede oluyor, lisede işte felsefe öğretmenim diyor. Yani bir öğretmen çıkıyor ve o öğretmen o kişinin hayatını da değiştirebiliyor yani aslında bir cümlesiyle, ondaki bir keşfiyle.
Aslında ben herkesin yaşamında olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Geriye dönüp baktığınızda ve her okulda mutlaka etkilendikleri bir öğretmenleri vardır. Onların hayatına yön veren. Yani çok fazla daha sonrasını değiştirmese de yine de o dönemde onu meşgul eden, ona belki başka kapılar açan bir öğretmeni mutlaka olacaktır.
Evet, evet. Şimdi aslında tercihler biz başta da değil mi? Yani gelip başvurabilir, kayıt olabilir şu anda ön kayıt. Nasıldır o süreci biraz anlatır mısınız bize? Şu anda özel okula, yani bir araştırma evresinde olan bir veli için süreç nasıl devam edecek?
Şimdi tabii ki bir puanı var çocuğun.
Hı hı.
Bir puanı var.
Evet.
TEOG'dan gelen bir puanı. Buna yerleştirme esas puanı deniyor. YEP olarak adlandırılıyor. TEOG'dan gelecek puanı %70'ini oluşturuyor. Yine okuldan gelecek, yani okul ortalama 4 senenin ortalaması, ağırlıklı ortalaması da %30 anlamında ona katkı veriyor. Bu puanı eğer o okulu, bütün okulların bir taban puanı var. O taban puanı eğer üstündeyse onlar kayıt yaptırabiliyorlar.
Hı hı.
Aslında ayın 24'ünde başlaması gerekiyordu biliyorsunuz.
Evet, biraz gecikti sonuçlar, sonra açıklandı.
Bu süreç gecikti. İşte bazı sanırım önümüzdeki hafta tekrar açılacak diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve kayıtlar başlayacak hemen arkasından. Yalnız Ağustos ayında nakiller yapılacak. İlk kayıtlardan sonra Ağustos ayı içinde de başka yerlerde kaydolan, kayıt alıp başka tarafa götürme olayı o dönemde olacak sanıyorum.
Hani diyelim ki devlet okuluna kayıt oldu, sonra fikir değişip özel okuluna dönme şansı olacak mı öğrencinin?
Evet. Sadece o değil, puanlara bağlı da. Yani mesela kontenjan dolu olabilir.
Evet.
Fakat kontenjan dolu başkaları ayrılmış olabilir, açık kontenjan olabilir. Daha çok nakiller onlar üzerinden gidiyor.
Hı hı, bu yaz ailelere tatil yok değil mi? Çok kritik eğer çocukları seçim yapacaksa hem üniversite öğrencileri için hem de TEOG sonrası süreçte olanlar için.
Evet, evet. Her sene, evet, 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 evet. Eğitim böyle bir şey. Sonuçta Türkiye nüfusunun 1/3'ü okulda şu anda.
Evet, evet.
Düşünün. Yani yüksek öğretimi de sayarsanız 1/3'ü şu anda öğrenci. Dolayısıyla bütün aileler neredeyse bir biçimde eğitim sistemiyle ilgililer.
Aynen öyle, aynen. Peki başarılı öğrencileri desteklemek için var mı onlara burslarınız?
Tabii burs, tabii doğal burslar var.
Biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Onlar puanlarına göre, yüzdelik dilimlere göre onu ilan ediyoruz. Eğer öğrenciler o yüzdelik dilimlere giriyorlarsa taban puan üzerinden çeşitli oranlarda burs kazanabiliyorlar. Burslandırma sistemi var. Zaten vakıf okullarıyız. Yani vakıf okulları olduğumuz için biz bir biçimde öğrencilerimizi bu anlamda destekleme sorumluluğu taşıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilerimizin hep hemen hemen bütün kampüslerimizdeki lise girişlerinde bu olanaklardan yararlanacaklar.
Hı hı. Şimdi son dakikalar. Tekrar ben özel okulu tercih edecek olan velilere önemli uyarılarınız var mı? Tarihlerle ilgili dikkat çekmek istediğiniz olabilir. Hani şuna çok işaret edilmedi şu dönemde es geçiliyor dediğiniz, bizim bilmediğimiz çok teknik bir detay olabilir. Ya da biraz önce o bahsettiğimiz konularda okul seçerken dikkat etmeleri gereken noktalar. Tekrar bir toparlarsak.
Bütün ailelere, velilere, çocuklara başarılar diliyorum tabii ki. Burada süreç biraz da Milli Eğitim'e bağlı. Yani o süreçte ilan edilecek bundan sonra hangi tarihlerde tekrar başlayacak. O takvim onların ilan edeceği, Milli Eğitim'in ilan edeceği takvime uyacağız. Önümüzdeki hafta başlayacak diye düşünüyorum. Dikkat edecekleri konu zaten evlerine yakın olan okullara bakacaklar doğal olarak. Onlar için de seçecekler. Tutup yani bir yerden bir yere uzak mesafelere öğrenciyi göndermek özellikle bu seviyelerde çok akılcı görünmüyor. Kendi lokasyonlarında, kendi yerel bulundukları bölgede diğer saydığım, daha önceden saydığım kriterlere bakarak bir kere yabancı dil bilgisi, akademik altyapı, sınava hazırlama koşulları, sosyalleşme, sporda ne kadar destek veriliyor, burs destekleri, bütün bunlar kriter.
Hı hı.
Bunları göz önüne alırlarsa çok rahatlıkla hangi okula gidebileceklerini tayin edebilirler.
Peki son olarak kişisel bir soru sorayım. Üniversiteden sonra şimdi biraz daha bugün bunu konuştuk. Bir fark var mı sizin için? Eğitimin her kademesinde bulundunuz aslında. Ağırlıklı yıllarca üniversitede ders veren bir hoca olarak.
Evet. <laughs>
Hala ders veriyor musunuz üniversitede yoksa biraz uzak mı kaldınız?
Şimdi tabii ders vermek isterim ama biraz uzağındayım şu anda, ama sonuçta üniversite, buradaki öğrenci onun bu kaynağı burasıdır.
Evet.
Yani asıl burası kaynak, temel eğitim kaynak ve oradan öğrenciyi alır. Ben buraya geçtikten sonra, daha doğrusu bu sistemin içine doğru daha çok girdikçe girdikçe bu temel eğitimin aslında toplumun yapılanmasında ve toplumun geleceği açısından çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü üniversiteye geldiğinde yetişkinlik adımını atıyor öğrenci.
Hmm.
Ama burada bizim vereceklerimiz ve bizim yönlendirmemiz çok çok daha önem taşıyor. Ve onun için eğitim sisteminin çok yerinde ve çok iyi yönetilmesi gerekir. Ve bizlerin de bunda gerçekten ciddi bir şekilde vizyoner olmamız, o yönde çaba sarf etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Bir şey daha soracağım hocam. Hani son olarak geçtiğimiz günlerde programımızda da bunu tartışmıştık biz. Üniversiteye geldi diyelim, hangi mesleği yapacağına karar veremedi diye konuşuyoruz biz. Yani mezun olunca ne yapacağım? Karar veremedi, son sınıfa geldi falan. Bazı akademisyenler de mesela diyor ki lisede kararını vermiş olması lazım. Çok geç kalıyor diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten liseyi bitiren bir öğrenci gelecekte hangi mesleği yapacağını konusunda net olabilir mi?
Bence olamaz.
Bence olamaz ama eğilimi vardır. Şöyle, yani sanata eğilimlidir. Tabii ki sanata yönlenir, spora eğilimlidir. Eğilimleri tabii ki çok önemli burada. Akademisyen olmaya yani akademik yanı çok kuvvetlidir. Bunlar belirleyicidir.
Hı hı.
Kesinlikle öğrenci eğer bu eğilimleri çok keskinse orada belirlidir. Ama bunlardan çeşitli oranlarda var olan çocuklar hani eşit oranlardaysa o zaman bu konuda çok kararlı olmayabilir.
İlgisi varsa. Hı hı.
Ya üniversite eğitimi de ayrıca kesinlikle sadece ve sadece meslek eğitimi değil.
Meslek eğitimi değildir. Evet.
Burada da bir yanlışlık var diye düşünüyorum aslında ama neyse bunları başka <laughs> zaman isterseniz tartışırız.
Hı hı. Hı hı. Sadece meslek, evet sadece meslek kazandıran kurumlarmış gibi çok yanlış aslında.
Değil tabii ki, değil. Değil, çok farklı.
Evet, çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Doktor Nafiye Güneç Kıyak bizimle birlikteydi. Sizlere de teşekkür ediyoruz katılımınız için. Biliyorsunuz haftanın 7 günü ekrandayız. Üniversite tercih dönemine adım adım yaklaşırken üniversiteleri yakından tanıyoruz. Bir adım geriye gidiyoruz bugün olduğu gibi. Bütün velilere de kolaylıklar diliyoruz. Tercih yapacak arkadaşlara da. Programı kaçıranlar için yolun başındayken.tv adresini ziyaret edebilirsiniz. Orada hem üniversiteleri karşılaştırabileceksiniz, üniversiteler hakkında bilgi edinebileceksiniz. Hem de kaçırdığınız bölümlerin videolarını izleyebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.
İndirimli top atışları başladı. Ramazan ayı boyunca en avantajlı fiyatlar yine ETS Tur'da. Kaçırmayın.
ETS kışlık tatil olsa.